Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda sizlere Udemy'de kursta class modülleri anlatmıştım ya, onu daha basit bir dille anlatmaya çalışacağım. Sebebi şu. Şimdi arkadaşlar V B A tabii daha başlangıç seviyesinde aplikasyonlar yazılırken kullanılan bir dil olduğu için e, çoğu eğitmen de bundan kaçıyor. Çoğu arkadaş da aslında bir yazılım dili gibi kullanılacak metodolojileri uygulamıyor. Bunlardan en önemlisi class. E, ondan dolayı anlatırken de e, biraz böyle şey zor gelebiliyor size. Çünkü farklı bir konsept. Ben derste anlatmıştım. Sefa Bey'den bir mesaj geldi bana Udemy'den. Dedi ki hocam güzel anlatmışsınız ama bize biraz ağır geldi. Biraz daha basit dille anlatır mısınız? Anlatayım arkadaşlar. Class modülleri bizim için önemliydi. Neden? Yazılımda bizim objelerimizin nasıl davranması gerektiğini biz class modülleri üzerinden kontrol ediyoruz. Şimdi arkadaşlar aslında hepimiz şuraya bir modül ekliyorum. Sub class kullanımı diyelim. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapayım. Dim collection vardı ya. As new collection diyelim. Şimdi şu collection'ın solundaki bu işaret arkadaşlar kırmızı böyle turkuaz sarı, arkasında dörtgen var. Bu ne demek? Bu benim bir class objesine eriştiğimi gösteriyor. Yani ben tab dediğim zaman şöyle bir şey kullandığımda ben arka tarafta Microsoft'taki mühendislerin yazdığı bir collection class'ını çağırıyorum. Şimdi Microsoft'taki mühendisler yazmışlar benim için collection'ı. İçine de dört tane metot, fonksiyon koymuşlar. Demişler ki sen bu sınıfın, yani bu class'ın içine bir ekleme işlemi yapabilirsin, saydırabilirsin. Ekledikten sonra hangi elemanın ne olduğunu görebilirsin ve silebilirsin. Tamam, güzel. Teşekkür ederiz Microsoft mühendisler. Ama ben diyorum ki ben bir şeyleri ekliyorum, ekliyorum. Sonra o eklediklerimi şöyle yapalım mesela. Dim col and with diyelim. Ne ekleyeyim? İşte kendi ismimi ekleyeyim. Ne ekleyeyim? Babamın ismini ekleyeyim. Ne ekleyeyim? Kardeşimin ismini ekleyeyim. Şimdi ekledik. Ben diyorum ki ya ben öyle bir kod yazıyorum ki bana ne lazım oldu? Ben bu eklediklerimi ters sıradan saydırmak istiyorum. E yok böyle bir özellik. Ne yapacağım? O zaman arkadaşlar kendi objemizi yaratacağız. Bakın artık Microsoft'un benim için yapabilecekleri bitti. Artık kendi şeyimize geçiyoruz. Bu aslında arkadaşlar zor bir şey değil. Yani size zor geliyor. Kullanmadığınız için zor geliyor. Bakın şimdi sıfırdan sizinle bir obje yapalım. Bu objede iki tane özelliğimiz olsun. Bir ekleme özelliğimiz olsun. Bir de geriye doğru saydırma özelliği demeyelim. Ekleme fonksiyonu olsun. Bir de geriye doğru saydırma fonksiyonu olsun. Hadi bakalım. Şimdi yeni bir class yaratıyorum. Ee, şunu sileyim arkadaşlar. Bir tane class objesi yaratayım.
Class modülü yarattık. Ne diyelim bu class modülünü arkadaşlar? Ee, şöyle diyelim. C L S prefixini, ön ekini kullanıyorum. Classes diyelim. Yani class'lar gibi. Şimdi sadece öyle bir şey e, kullandım arkadaşlar. E, isim kullandım. Ben ne yapacağım? Ben bu objemin içerisinde depolayacağım bir eleman kullanmam lazım. Bunu da kendim yazabilirim ama bunu hazır benim için Microsoft yazmıştı ya, onu kullanacağım. C L S col as new collection. Yani ben şimdi şurada kendi class'ımı yaratırken aşağıda, şuralarda yaratacağım. Yaratırken depolayacağım şeyi bir string üzerinde, bir metin üzerinde depolayacağımı Microsoft'un kendisi üzerinde depoluyorum. Sonra diyorum ki ben bu yaratacağım class'taki iki tane özelliğim olsun. Birincisi neydi? Public add dedim arkadaşlar. Yani ekleme. Ne ekleyeceğiz? Bir eleman ekleyeceğiz. Bu ekleyeceğimiz eleman variant. Ne olduğunu bilmediğimiz için variant olarak şey yapıyorum. Şimdi benim bu ekleyeceğim elemanı ben nereye ekleyeceğim? Microsoft'un kendi collection'ını ekleyeceğim. Yani diyelim ki C L S col add item. Ekleme işlemini yaptık. Şimdi bir de geriye doğru saydırma işlemi yapacağım. Public sub reverse collection diye hani geriye doğru saydırmayı şey yapalım. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Yeni bir collection oluşturuyorum. As new collection diyorum. Ve benim eklediğim elemanların üstündeki elemanları tersten saydırıyorum. For i C L S col dot count to bir step eksi bir next i new col'a da bunları ekleyelim. E, C L S count i. Sonra ekledikten sonra şimdi bunları yazıyorum. E, adım adım ilerlerken anlatacağım. Öyle daha güzel oluyor bence. Set C L S pardon C L S col'da new col'muş. Şimdi arkadaşlar ben ne yaptım? Ben dedim ki e, şimdi isterseniz ben şurada bir kendi kendime bir old collection yaratayım. As new C L S class diyorum. Şimdi bakın ben ne yaptım? Ben az evvel hatta şurayı collection diye çağırmıştım. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu ne yapıyordu? Microsoft'un arkadaki collection E, class modülüne erişiyordu ve bana onu getiriyordu. Şimdi ben onu diyorum ki hayır, sen ona erişme, sen benim yazdığım kendi class'ıma eriş. Class'ıma eriştiğinde gidiyor class'ıma, başlatıyor. Bakıyor class'ın içinde iki tane şey var. E, fonksiyon var. Başka da bir şey yok. Bu ikisini getirecek. Bakın buraya yazdığımda with old collection dedim. Ben şimdi aynı e, isimleri kullanmıyorum. Burada old collection kullandım. Burada C L S collection kullandım ki ikisinin farklı olduğunu görün. Çoğu insan bunu aynı kullanıyor ama ben siz farklı görün diye şey yaptım. Bakın tıkladığımda az evvel e, dört tane işte add, count, item, remove vardı ya. Bakın arkadaşlar, artık benim kendi objemi kullandığım için kendi özelliklerim var. Diyor ki add dediği zaman ne yapalım? Az evvel yaptığım gibi Mehmet diyeyim. Mahmut diyeyim. Mert diyeyim. Şimdi ben bu sırayla ekledim. Bir bunu şurada durdurayım. View diyorum. Locals diyorum. Bakın arkadaşlar, benim class objemi Mehmet'i, Mahmut'u, Mert'e atadı. Şimdi ben bunu tek tek saydırmak yerine kodun birçok bölümünde bunu kullanacağım diyelim. Burada bir geriye doğru saydıracağım. yedi sekiz defa geriye doğru, ileri doğru, geriye doğru, ileri doğru sıralama yaptırıyorum. Bunu her seferinde yazacağıma class modülünün içine bakın bunu yazdım. Ben geliyorum. Diyorum ki benim elimde bulunan modülü sen bir tersten sırala, bir de içine öyle bakalım. Şimdi şuraya iyi bakın arkadaşlar. Şu anda Mehmet, Mahmut, Mert ya. Koşturduğum zaman tersten yaptı. Mert, Mahmut, Mehmet yaptı. Yani adım adım ilerliyorum. Ben geldim. Kendi oluşturduğum class'ımı çağırdım. Şurada dimle çağırdım. Bakın Microsoft'unkini çağırmıyorum. Kendiminkini çağırıyorum. Çağırdıktan sonra diyorum ki sen git ona Mehmet, bakın atama işlemini yaparken geliyor. Diyor ki tam atacağım ama neye atacağım? Burada ben birkaç obje var. Biliyorsunuz bu da Udemy'de derslerimizde var. E, veri depolamak için objelerimiz var. Dictionary'miz, collection'ımız, array'lerimiz. Ben burada collection kullanıyorum. Array de kullanabilirsiniz. Bakın atadım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şurada benim private olarak sadece bu class'ın içinde kullanabileceğim bir Microsoft koleksiyonum var. Onun içine atadım. Bakın. Atadım. Sonra Mahmut'u atadım. Bakın. Mehmet'in yanına Mahmut'u ekledi. Sonra Mert atadım.
Şimdi benim kendi yarattığım objemin içinde bakın arkadaşlar, e, Mehmet, Mahmut, Mert diye üç tane veriyi depoladım ben. Bunu Microsoft'ta da yapabilirdim ama Microsoft'ta ben bunu geriye doğru saydıramıyorum. Ama benim kendi objem yapıyor. Diyor ki tamam aktif et. Sen diyor bu kendi yarattığın obje var ya diyor. Bunun içindekileri yeni bir objeye aktar, yer değiştir. Bakın yeni bir obje yarattım. Yine Microsoft'un objelerini kullanıyorum. Sonra diyor ki sen bu class'ının objesini yeni objeyle yer değiştir. Yani sen şu yeni obje oluşturdun ya tersten saydırarak. Bu saydırdığım değerleri hop gel kendi class objeni ata. Atadıktan sonra baktım. Gerçekten de bakın benim e, gördüğünüz üzere verilerim tersten sayılmış oluyor. Şimdi arkadaşlar bu size e, bazı arkadaşlar özellikle bana maillerde falan diyorlar. Hocam bu gereksiz, bunu yapmasak olmaz mı falan diyorlar. Şimdi arkadaşlar bu e, gereksiz değil. Neden gereksiz değil arkadaşlar? Şundan dolayı gereksiz değil. Şimdi bunlar çok küçük örnek yazılımlar olduğu için bunlarda böyle dersiniz ki hocam bunu ben class modülün içine yazacağım şuraya gelirim buraya yazarım. Arkadaşlar siz V B A'de freelance olarak iş yapacaksanız bu kadar basit işler almayacaksınız. Çok uç düzeyde yazılımlar yapacaksınız. İşte A P I'lerden veri çekeceksiniz, veri tabanıyla karşılaştıracaksınız, bir sürü işlem yapacaksınız. E siz burada mesela şu özelliği beş defa kullanacaksınız kodunuzun içerisinde. Şuradaki yazdığınız kodunuzun içerisinde. Her seferinde gelip şunu tekrardan yazmaktansa bakın burada tek satırla ben bunu çağırabiliyorum. Kodu düzgün yazmanıza ve e, hata yapma olasılığını azaltmanızı sağlıyor. Bir kere buraya yazıyorsunuz, sonra hep buraya çağırıyorsunuz. Başka bir dosyada çalışırken class modülü buradan tutuyorsunuz, hop içine sürüklüyorsunuz. Mesela şuraya yeni bir dosya açayım arkadaşlar. Mesela gene ben bu özelliği kullanacağım. Tutup buradan da buraya sürüklüyorum. İşte artık benim e, eski e, pardon kullandığım e, class modülüm burada da kullanabilir halde. Çok kolay yani. Üçüncüsü, siz kodun içerisinde bir değişiklik yaptığınızda çoğu zaman arka taraflarda istemeyen yerleri etkileyebilirsiniz. Ama class modülde öyle bir şey yok. Siz burada bir değişiklik yapın. Sadece class modülü etkili, etki, yani etkileyecektir. Bunu bir kara kutu gibi düşünün arkadaşlar. Burada bir kutu var. Yani kutuya bir giren var. Girenler işte burada item mesela. Çıkan da benim collection'ımın içindeki bir eleman. Yani sizin verdiğiniz görevi yapıyor. Daha başka bir şey yapmadığı için e, kodda bir sıkıntıya sebep olmayacaktır. Yani ben de çoğunlukla kod yazarken class'larımı kullanırım. Ee, aynı class'ı beş yerde kullanacağım zaman geliyorum tık diye buradan çağırıyorum mesela şu kodda olduğu gibi. Çok güzel tek satırla çağırabiliyorum. Ve şu new kelimesi sayesinde siz burada bir eleman oluşturabilirsiniz. Aşağıda bir eleman oluşturabilirsiniz. Tek elemana bağlı değilsiniz. Yani birden çok e, kere çağırabilirsiniz class'ı. Aynı ben mesela beş tane Microsoft'un collection objesini çağırıyorum ya. beş kere kendi objemi de çağırabilirim. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani class'la beraber size gelen çok fazla şey var. Ve ben e, bu eğitim alan arkadaşlara önemli bir şey söyledim. Bu eğitim sizin için yazılımcı olmak istiyorsanız önemli bir ön basamak dedim. Siz yazılımcı olmak istiyorsanız mesela size bir proje gelecek. Diyecek ki şöyle bir Python'da geldi. Şöyle bir şey var. E, kodumuz var. Bunun geriye dönük sıralamasını lütfen algoritmasını kontrol eder misin? Siz buralara bakmayacaksınız. Kodun hepsini incelemenize gerek yok. Geleceksiniz buraya, class'ınıza gireceksiniz. Şu küçük şeyi kontrol edeceksiniz. Bitecek. Arkadaşlar yazılım alanında bütün firmalar, dev dünya firmalarından tutun yeni başlayan startuplara kadar metodoloji olarak böyle yazılım yapıyorsa siz de class'ları öğrenmeniz lazım. Ben de basit şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah bir önceki dersim biraz daha ağırdı. Burada basit şekilde anlattım. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde sizi biraz zorlayacağım class modüllerle ilgili. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.